Arkadaşlar bugün ormanda hazine arayacağız. Gitmeyelim. Gidelim. Geldik. O kim? Ben de gelin. Tamam. Diğerleri nerede? Aha ha ha. Onlara şey mi yaptın, al sana. Ha. Atayım şu hurdayı. Bırak. Seni bırakmam için bana kitabını verecek. Hayır ıhıhı. Ver dedim sana. Yeter. Vermeyeceğim. O zaman yanacaksın. Gel benle çabuk. Yapma lütfen. Yapacağım ha. Asla yakamayacaksın tuvaletteyi. Al sana. Buraya gelin, buraya gelin. İmdat. Surge. Atın surgeyi bozuldu galiba, artık yok.